Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz rekabet ortamı, rekabet kültürüyle ilgili olacak. Ee, önemsiz bir konu olarak görmemenizi tavsiye ederim. Çünkü günümüzün ağırlaşmış sorunlarının arkasında bu rekabet kültürü, insanların içine sürüklendiği rekabet ortamı yatıyor. Malumunuz diğer canlılar için bir hayatta kalma içgüdüsü varken, İnsan topluluğunda hayatta kalmak sanki bu orman içerisinde bir güdü gibi rekabet kültürünü ateşliyor. Ya da böyle bir hissiyata bizi götürüyor. Peki bizi böylesine toplum içerisinde vahşi bir ormandaymış gibi hissettiren şey nedir derseniz cevabı da akılsızlıktır. Malumunuz benim inancıma göre Tanrı insanlara akıl vermiş ve demiş ki sen bunu en alt seviyede kullansan bile zaten hayatta kalacaksın. Böylesine muhteşem bir silahımız varken, yani bu dünyada bizim kendi çevremizde her şeyi değiştirebilme gücümüzün kaynağı akıl iken biz bu aklı e, rekabet gibi tehlikeli bir silahla donatıyoruz. Rekabetin bizim için tehlikesi ne olabilir derseniz, işte toplum içi çatışmaların, adaletsizliğin, gelir dağılımının bozulmasının temelinde de bu rekabet ortamı, rekabet kültürü yatıyor. Bunun da temeli balık baştan kokar hikayesi. Daha önce de anlatmış olduğum yeni dünya sistemi yaklaşık iki yüz üç yüz yıldır artan baskı ile insanlara rekabeti pompalıyor. Çünkü kendileri rekabet ile bu noktalara gelmiş oldukları için ve bu insanların kültürleri de çeşitli kültürel unsurlarla, nedir onlar? İşte medyayla ve işte e, edebiyatla daha sonra e, ve son zamanlara doğru da e, filmlerle, dizilerle, reklamlarla bu anlayış bütün e, alt kesime doğru yayılıyor. Bunu biraz entelektüel kesim, biraz da <clears throat> bu üst tabakaya yakın duran entelektüel görünümlü, kendiliklerinden değil de işte çeşitli ilişkiler vasıtasıyla eriştikleri e, seviyelerden dolayı e, gelmiş oldukları pozisyondaki pozisyondaki bu insanlar, yani bugün bizim entelektüel zannettiğimiz bir kesim, <clears throat> bu e, rekabet kültürünü bütün insanlığa aşıladılar. Şimdi ne hissediyoruz? E, iş hayatında başarılı olmak için, bakınız böyle bir şey var. Yani işimizi doğru düzgün yapmak için değil de iş hayatında başarılı olmak için. Veyahut da nedir? Kariyer yapmak için.
Yani kariyer dediğiniz ne efendim? Başarı basamaklarını hızlı hızlı tırmanmak için hırs, bir e, başarı hissiyatı insanlarda oluşturuluyor. Daha çok kazan, daha çok kazan. Oysa ki e, insanlığın hedefi, maksadı bu mu olmalıydı? Yani bir rekabet kültürü mü, yoksa bir arada insanca huzurlu bir şekilde herkesin e, birbiriyle e, seviyeler olmadan temas edebildiği, herkesin derdinin anlaşıldığı bir dünya cenneti mi olmalıydı dünya? E, siz eğer insanlar arasında rekabeti sokarsanız işte insanlar e, bir tane yüzleri dışında birkaç tane yüz daha edinip çeşitli maskeler takınıp e, sosyal hayatlarına öyle geçerler ve bugün de günümüzün şizofrenisi, şizofrenyumu, böyle bir şizofrenyumda yaşıyoruz. Bu e, temel nedenden doğuyor. Bu temel neden ile birlikte insanlar aslında e, var olmadıkları bir hayatlara da inanmaya başlıyorlar. Ve bu böyle bu şekilde körüklenerek günümüz dünyasını şekillendiriyor. <clears throat> Bu günümüzün e, rekabet ortamı aynı zamanda eğitim sistemini de biçimlendirdi maalesef ve eğitim sistemimiz bizim e, daha insan, daha kıvamlı bir insan, daha ne diyelim iyi seviyede bir insanı elde etmek, buna kavuşmak ya da kavuşturmak yerine e, insanları teçhiz etmekle e, şek- yönünde şekillendi. Ne demek teçhiz etmek? Efendim e, madem e, başarıyı elde etmek istiyor, insanlara bazı vasıtalar verelim. İşte efendim meslek eğitimleri. Yani günümüzün zaten eğitim sistemi insanı e, eğitmiyor da tımarlıyor adeta. Ve tımarlarken de çeşitli e, çeşitli dopingler veriyor. Biliyorsunuz doping etkisi de çok hayırlı bir etki değildir. İlk başta başarıyı getirir, ondan sonra da bir çöküşe doğru gider. Bunu çok fazla kullandığınız zaman. Günümüz insanı da zaten hep bir doping etkisiyle hayatını devam ettiriyor. <clears throat> Eğitim sistemi dedik. Yani eğitim sistemi insanları meslek sahibi yapıyor, etiket sahibi yapıyor, ünvan sahibi yapıyor ama insanlığına bir şey katmıyor. Onu kültür olarak geliştirmiyor, sanatsal açıdan geliştirmiyor. Sanatımız bile öncekilerin izlerini takip etmekle iktifa ediyor daha çok. Yani sanatın yüzde yetmiş sekseni öncekilerin izlerini takip etmekle alakalı. Elbette ki e, öncekilerden ilham alacağız ama sanat diyorsunuz. Yani bu içinizdekini çıkarmanız gerek. Sanatta böyle bir olgu var. Bunun yerine diyorlar ki sanat şöyle olur, böyle olur. İşte şu şöyle çalınır, bu böyle yapılır vesaire diye şeyler var.
Nitekim insanlar yüksek lisanstı, yok efendim doktoraydı, yok efendim şurada yaptıydı, yok burada yaptıydı ile güçleniyorlar ve şey yapıyorlar, e, başarı basamaklarını atlıyorlar. E, bu da yetmiyor tabii ki, bu rekabet ortamı e, nasıl diyelim adaletsiz, dengesiz bir unsur olduğu için insanlar bu sefer de sosyal ilişkiler, yani kimlerle ağ kurduklarına doğru yöneliyorlar ve bir takım ağlar kuruluyor. Ne ağları? Başarı ağları ve bu çeşitli mafyamsı e, yapıları da oluşturuyor. Yani bugün eğitim sisteminde olsun efendim yüksek seviyedeki e, dallarda, yani tıpta, ne bileyim e, edebiyatta, bazı bilim alanlarında dünya çapında mafyalar var. Yani şu dergide yayınlatmazsanız, bu bilmem ne de makaleniz olmazsa vesaire vesaire gibi, şuradan kabul görmezsiniz gibi şeylere doğru gidiyor. İnsanların özgünlüğü de bir kenara itildi. Dolayısıyla günümüzün rekabet ortamı bize şunu sağladı. Bilim Einstein'dan beri yok. Yani bilgisayar bile dünyamıza hiçbir şey getirmedi. Yani iletişimin hızlanması bize ne kazandırdı? Sağlığımıza ne kazandırdı? Yani her şey bir illüzyondan ibaret oldu. Geldiğimiz noktada doğamızdan ve doğadan o kadar uzaklaştık ki şu anda insanlar kaçışı ya da kurtuluşu e, bu ortamdan kaçmakta buluyor ve parayı bulan insanlar köye gitmek istiyorlar. <laughs> Eskiden aşağıladığımız köy hayatı, tabiat hayatı şimdi insanların gözünde ayrı bir cazibe, doğal hayatta yaşamak. Yani niye çıktık ki biz bu hayattan? Aklımız mı yoktu? Yani kendimizi bir pisliğe sürükledik. Şimdi onu temizlemeye çalışıyoruz. Rekabet ortamı yanlış bir e, sosyal ortamdır. Onun yerine biz eğitim sistemimizde ve sosyal hayatımızda insanlara rekabetten ziyade paylaşmayı, efendim yardımlaşmayı empoze edecek, ne bileyim e, insanların sanatsal yönünü, edebi yönünü, bilimsel yönünü ortaya çıkaracak, onları teşvik edecek bir eğitim sistematiği kurmalıyız. Bir sosyal yaşam kurmalıyız. Benim bu konuda söyleyeceklerim, sizinle paylaşacaklarım bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.